Arkadaşlar bugün gülmeme challenge yapacağız. Başlayalım.
Ben
Odandan dabbe sesleri geliyor.
Tam kafanı sokma. Dur. Şöyle geçelim.
Ömer, o ne lan dabbe mi?
Tamam,
Gülmekten anırdığım videolar P T bir.
Ama benim kalbim çok kırılıyor arkadaşlar. Benim içim gidiyor arkadaşlar. İçim gidiyor. <laughs> Şu an gülmem geldi. Ama neyse.
Gülmem geldi.
Gülmekten anırdığım videolar P T bir.
Dur dur. Dur. Gülmem geldi.
Arkadaşlar.
Gülmem geldi.
Elsa. Ne be? Koronavirüs kapsak seni. Dışarı çıkıp oynasak. Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Onu nasıl sıçıyor musun?
Tamam gülmeme challenge. Gülmeme challenge. Üç canımız var. Üç canımız var.
Ben hiç gülmedim aga. Ben de.
Diyor ya bu. Çıksın anne. Kimsin lan sen?
Bu komik değil ya.
Bu numara sizi ararsa sakın telefonu açmayın çünkü çok kötü bir şey oluyor. Evet, geçenlerde büyük bir Facebook sayfasının paylaştığı bu numaradan gelen aramayı sakın açmayın. Çünkü bu numaranın sahibi tüm herkesi sebepsiz arıyor ve neden aradığı belli değil. Ve bunun bir siber saldırısı olabileceğini düşünüyorlar ve açtığınızda da tüm bilgilerinize ulaşıyormuş diye bir bilgi var.
Ya bu ne lan?
<laughs> Ama gülmeme challenge tamam. Bu sayılmıyor.
She was a fairy.
Arkadaşlar TikTok'ta biz de yaptık.
Abi aa, böyle aa, aa, aa diye gülen kaybeder. Böyle diye gülen kaybetmez.
Ha?
Kardeş, o meşhur tostundan yapsana bir tane.
Haydi can.
Instagram'ın kendisi ve abisi geldi.
Bugün arkadaşlarımla buluşmak için dışarı çıkacağım. O yüzden beraber kombin yapıyoruz ama videoyu abim editliyor. Arkadaşlar şimdi hepimiz bunda hemfikiriz ki benim abim zorba.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Terapi hem de beleş.
Ama ben tarzıma güvendiğim için abimin bu sefer beni zorbalayamayacağını düşünüyorum. Tamam, şimdi bugün üstüme arkadaşlar şöyle lacivert bisiklet yaka basic bir tişörtüm var.
Bu ne oğlum?
Bunu giymeye karar
Abi şu kızı çıkarsam video daha güzel olacak ya. Habire geliyor video güzel ama şu kız gelmese daha güzel olur.
Hangi dur dur.
Instagram'ın kendisi ve abisi geldi.
Ve geldim. Ayaküstü sizin çevremle geçiş yaptım. Beğendiniz mi?
Vasatın üstü.
Kombinim bu şekilde oldu ama biraz sade oldu.
Yapma.
O yüzden takılarla, kolyelerle, bilekliklerle bu kombini canlandırdım.
Öyle bir şey yazmıyordu ki. Ben söyledim.
Çıngıraklı bir bilekliğim var. Bunu zaten her zaman takıyorum. Bir de bunu takacağım. Arkadaşlar rica ediyorum.
Ben de sana rica
Yorumları kombinim nasıl olmuş düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Bok gibi.
Bokum.
Şimdi kolye olarak da Hello Kitty'li nazar boncuklu ve çiçekli bir kolyem var.
Kulli zarar.
Bu üçünü takacağım.
Kolye zarabi.
Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar bu kombinin altına ben spor ayakkabı daha çok yakışır diye düşündüm. Zaten ben bu spor ayakkabıyı günlük hayatımda da giyiyorum. Aşırı rahat bir ayakkabı.
Arada bir kız geliyor ekrana, o gelmese güzel.
Güldünüz bir hakkınız gitti, iki hakkınız.
Hayran o yaptı.
Ya şunu açmasana, şunu açsanız daha iyi ya.
Dur bir. Oh. Oh.
Hoş geldin. Bu videoda gülmeme challenge'ı var. Challenge'a geçmeden üç saniye önce abone olup like atamazsın.
Bahane.
üç, iki, bir. Başla. Kıskanç çok güzelim. Ha ha ha.
Ne yapayım?
Hoş geldin.
Oha lan. Gülmekten altıma sıçtım.
Gel bakalım. Gel. Şimdi bak benim yaptığım yap.
Abla gülme falan değil.
Hayır.
Gel bakalım. Gel. Şimdi bak benim yaptığım yap.
Bu çok komik ya.
Geleceksin.
Ne komik?
Bu biraz komik.
Böyle yapacaksın.
Gülen gülelim bir dakika gider bir hak. Bir hak zaten bir şey olmaz.
Bak bak bak. Geldik.
Bir gel bakalım.
Gülersen
Bir daha bir daha.
Ha.
Bir gel bakalım.
Direkle.
Video çekiyorsunuz gülmeme challenge.
He.
He.
Diyeceğim, siz devam edin.
Gülersen video biter.
Tamam.
Estetik yok kanka.
Olamaz. Yardım edin.
Güldük ya. Gülersen video biter.
Abi ona nasıl güldün Allah için?
Bugün karını zıplatıyoruz.
Karanın hayatı bitti.
Karının hayatı karardı. Karan eti karam oldu. Karan karaya oturdu.
Bugün karını zıplatıyoruz.
Bir hakkım gitti.
Gülmedim ki.
Ben de gülmedim.
İstiyorsun la yara bandı bunu mu istiyorsun ha? İstiyorsun la yara bandı bunu mu istiyorsun ha?
What the hell? Benim iki kalbim kaldı ya.
Dur hele. Bak hele bunun iki kalbi kaldı. Bak hele Rüzgar. Rüzgar senin bu abinin iki hakkı kaldı.
Aa.
She was a fairy.
Video çekiyorlar Yusuf.
He.
Hastalık ya. Lan. Me.
Girdi.
Ama komik ya.
Bir hakkı kaldı. Bir hakkı kaldı.
Abla hassasiyet ayarını verdi, yanlışlıkla yapmayalım.
Ben biterse Birimiz ki biterse biter.
Ablamız düşse dokuz yüz parçaya ayrılacak.
Ablamın, abimin daha fazla şansı var.
Sınavda salladığım sorular gibi olmuş.
Seninki kaç?
<gasps> Tamam tamam. İki, bir hak daha, bir hak daha.
Abla hassasiyet ayarını verdi, yanlışlıkla yapmayalım.
Tamam dört hak var lan.
Tamam benim iki tane daha hakkım. Çekil
Biraz önce.
Bir ya.
Birinci soru o yorganları nasıl oraya getirdiniz?
Güzel kokuyor lan burası.
İkinci soru müdür de gecenize
Niye?
Şey burada tokasını
gelecek mi? Abi öyle olmamış, ocakta getirecektin.
Ocak değil lan fırın fırın.
Gel şuraya.
Gülme krizi garantili video.
La.
Oo bu çok iyi.
Nereye gidiyor?
Gülme krizi garantili video.
Kaça gidiyorsun sen bakalım küçük serseri? Ha, senin babanla abin hiçbir şey olmadı zaten. Sen kaça gidiyorsun sen
Hangi ülke?
Aa.
bakalım küçük serseri? Ha, senin babanla abin hiçbir şey olmadı zaten. Sen de olamazsın.
Hangi ülkede sakız çiğnemek yasak?
Dedem.
Ülke temiz bir ülke. Hayır. Gerçi Hindistan.
Ne bileyim hacı ya.
Ya bir dur adamını açık.
Ah, ah. Ne açak?
Bir ver.
Aa.
Bekle.
Onu ben çekmedim.
Dünyanın en komik videoları.
Oha.
Hayır Rüzgar gel. Ya Rüzgar gel.
Yok onu ben bilmiyorum.
Ya gülme şeyleri çıkıyor işte.
Çağlar bana mı söyledin?
Kolay.
Evet arkadaşlar, bu
Onları ben.
Kolay zor efsanevi zor.
videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir, iki, bir.
Fotokopi çek.
Ama başladım.
Oh.
Oo adam düştü.
Evet, yani çıkartmaları Kimin ders programı? Abimin mi?
Ne oldu lan kadına? Kadın backroom'a ışınlandı.
Nasıl?
Bak izle. Bak şurada.
Sizin de ee, Yusuf'la video çekiyor mu şu an Çağlar?
<laughs> Çektik.
Yok.
Çek, çekin YouTube'a atın, ben sizi izleyeceğim.
Oğlum sen ne ara attın ya?